Rüyada dubleks ev görmek, hayatınızın artık tek bir düzlemde, sıradan ve monoton bir çizgide ilerlemeyeceğinin, kaderinizin katlanarak büyüyeceğinin, hem sorumluluklarınızın hem de sahip olacağınız imkanların iki ile çarpılacağı o muazzam genişleme döneminin başladığının en mimari, en statü dolu ve en hacimli işaretidir. Bu rüya, rüya sahibine sen artık küçük sulara sığmıyorsun, sana daha büyük, daha geniş ve daha yüksek tavanlı bir hayat lazım diyen bilinçaltının bir isyanı ve aynı zamanda bir müjdesidir. Dubleks ev yapısı gereği iki katlıdır. Bu da hayatınızın maddi ve manevi olarak iki farklı boyutta aynı anda yükseleceğini simgeler. Alt kat sosyal hayatınızın kalabalığını, üst kat ise özel hayatınızın ve hayallerinizin ulaşacağı zirveyi temsil eder. Rüyada dubleks ev görmek, sessizliğin bitip kalabalık, gürültülü ama bereketli bir kaosun içine gireceğinizin garantisidir. Bu rüya, rüya sahibinin ya kendi soyunu genişleterek devasa bir aile kuracağına ya da nüfuzlu, köklü ve kalabalık bir sülaleye dahil olarak gücüne güç katacağına delalet eder. Duvarlar genişliyor, sofralar büyüyor demektir. Rüyanın en doğurgan ve demografik yapınızı değiştirecek olan boyutu, dubleks bir evde kalabalık aileyle yaşadığını görmek senaryosunda gizlidir. Eğer rüya sahibi evli ise bu rüya bir bereket patlamasıdır. Bu vizyon, hanede çocuk seslerinin hiç eksik olmayacağını, birden fazla çocuk sahibi olarak adeta küçük bir kabile kuracağınızı ve yaşlılığınızda etrafınızın torunlarla, evlatlarla dolu olacağını müjdeler. O ev bir yuva değil, bir hanedanlık merkezi gibidir. Bekarlar içinse durum daha stratejik bir hal alır. Rüyada böyle bir evde yaşadığını gören bekar kişi, kalabalık bir aileye sahip olan, yani arkası kuvvetli, çevresi geniş ve sosyal bağları çok güçlü olan bir eş adayıyla dünya evine girecektir. Bu evlilik sadece iki kişinin değil, iki büyük ailenin birleşmesi olacak, rüya sahibi bir anda kendini onlarca yeni akrabanın, düğünün ve derneğin ortasında bulacaktır. Yalnızlık bu rüya ile birlikte tarihe karışır. Rüyanın en doğurgan ve demografik yapınızı değiştirecek olan boyutu, dubleks bir evde kalabalık aileyle yaşadığını görmek senaryosunda gizlidir. Eğer rüya sahibi evli ise bu rüya bir bereket patlamasıdır. Bu vizyon, hanede çocuk seslerinin hiç eksik olmayacağını, birden fazla çocuk sahibi olarak adeta küçük bir kabile kuracağınızı ve yaşlılığınızda etrafınızın torunlarla, evlatlarla dolu olacağını müjdeler. O ev bir yuva değil, bir hanedanlık merkezi gibidir.
Bekarlar içinse durum daha stratejik bir hal alır. Rüyada böyle bir evde yaşadığını gören bekar kişi, kalabalık bir aileye sahip olan, yani arkası kuvvetli, çevresi geniş ve sosyal bağları çok güçlü olan bir eş adayıyla dünya evine girecektir. Bu evlilik sadece iki kişinin değil, iki büyük ailenin birleşmesi olacak, rüya sahibi bir anda kendini onlarca yeni akrabanın, düğünün ve derneğin ortasında bulacaktır. Yalnızlık bu rüya ile birlikte tarihe karışır. Rüyanın en finansal dengeyi ve risk yönetimini test eden, rüya sahibini vezir de rezil de edebilecek olan kritik virajı, iki katlı dubleks bir evde oturduğunu hissettiğiniz andır. Dubleksin merdivenleri hayatın iniş çıkışlarıdır. Rüya tabiri, rüya sahibinin çeşitli konularda sıkıntı yaşarken bir anda maddi olarak destek alabileceği bir kapının açılacağını söyler. Bu kapı belki bir miras, belki bir kredi, belki de bir yatırımcı desteğidir. Ancak buradaki kilit nokta yönetimdir. Rüya size, sana lüks bir hayatın anahtarı veriliyor ama bu evi çekip çevirmek zordur uyarısını yapar. Eğer elinize geçen bu fırsatı verimli değerlendirirseniz, hayatınızda büyük ve olumlu değişiklikler olur, sınıf atlarsınız. Fakat eğer lükse kanıp bütçeyi yönetemezseniz, o dubleks ev size zindan olabilir. Çok sıkıntılı, borç batağında ve stresli bir döneme hazır olmanız gerekir. Dubleks, lüksü ifade eder ama lüksün bedeli ağırdır. Bu rüya, ayağını yorganına göre uzat ama yorganın artık daha büyük olduğunu da unutma diyen bir denge sınavıdır. Rüyanın en umut verici, en piyango vurmuş gibi hissettiren sahnesi ise eşyalarınızı toplayıp dubleks bir eve taşındığınızı gördüğünüz o level atlama anıdır. Taşınmak kader değiştirmektir. Tek kattan çift kata geçmek, rüya sahibinin hayat standartlarının, vizyonunun ve şansının ikiye katlanarak artacağına işarettir. Bu rüya, karşınıza çıkacak olan o altın fırsatın habercisidir. Rüya sahibi yakın zaman içinde şansının iyi yönde açılacağını, tıkanmış işlerinin, kapanmış yollarının dubleksin geniş pencereleri gibi ardına kadar açılacağını görecektir. Bu taşınma sadece fiziksel bir mekan değişikliği değil, ruhsal bir terfidir. Artık daha yüksekten bakacak, daha geniş düşünecek ve daha büyük oynayacaksınızdır. Ayrıca bu rüya, miras konularının gündeme gelebileceğine, ailenizden veya uzak bir akrabanızdan size kalacak bir mülk veya parayla hayatınızın akışının bir anda değişebileceğine de göz kırpar. Özetle, rüyada dubleks ev görmek, hayatın size büyük oyna demesidir. Kalabalık bir aile, gürültülü sofralar, koşturan çocuklar ve yönetilmesi gereken büyük bir bütçe sizi beklemektedir. Merdivenleri çıkarken nefesiniz kesilebilir ama üst kata ulaştığınızda göreceğiniz manzara ve sahip olacağınız o lüks hayat tüm yorgunluğunuza değecektir. Şans kapıyı çaldı. Şimdi o kapıyı açıp o geniş salona girme vaktidir.